Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın efendim. Ebru Hanım ve Sena Hanım'ın gayet güzel karşılaşmasının ardından yine çok zarif bir hanımefendi İlayda Hanım geldiler.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizi gördük, daha iyi olduk. Ve İ harfi gibi bir beyefendi. Emir Bey, nasılsınız beyefendiciğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz de katıldınız mı daha önce yarışma programlarına hocam?
Yok, ben ilk defa katılıyorum.
Siz efendim?
Benim de ilk yarışmam.
Ama güveniyormuşsunuz kendinize bildiğim kadarıyla.
Yani evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Demek ki böyle uğraşlarınız var. Kendinize vakit ayırdığınız zaman kelime oyunları, kelimelerle oynamaklar falan yapıyorsunuz öyle şeyler.
Hı hı. Evet, kitap okumayı çok seviyorum ama tabii buranın bir heyecanı da var. O yüzden o kadar iddialı değilim çünkü Emir Bey de bence çok başarılı duruyor.
İlginç şeylerle ilgileniyorsunuz. Yani farklı farklı mesela insanı şaşırtan hobileriniz var.
Evet.
Uğraşlarınız da öyle. Aynı zamanda birçok konuyla ilgilendiğiniz için ben hani kelime nereden gelirse gelsin rahat yakalayabileceğinizi düşünüyorum.
Evet, bayağı.
Hatta kendinizi bir anlatın ne olur şöyle izleyenlere.
Tabii. İsmim İlayda, soyadım Petriçli, 24 yaşındayım, İzmirliyim. Dövme sanatıyla uğraşıyorum, aynı zamanda tiyatroda yapıyorum. Bu aralar bir de yemek kurslarına sardım. Böyle biraz uzak doğu mutfağıyla da ilgileniyorum, sushi falan yapıyorum.
Kaç parmağında kaç marifet.
Çok fazla ilgi <laughs> alanım da var. Ya umarım.
Türk sanat müziğiyle ilgileniyormuşsunuz.
Evet, her şeyle ilgileniyorum. <laughs>
Maşallah hocam, siz kaç kişisiniz hanımefendi?
Çok kişiyim. Yani ben çocuk gelişimi okudum bu arada. Çocuk gelişimi mezunuyum aynı zamanda. Veteriner teknisyenliği de okudum açıktan. Biraz böyle çok yönlüyüm. Bakalım ama umarım başarılı olurum.
Tebrik ederim sizi. Hocam sizde de var mı böyle uğraşlar?
Yani benim aslında çok sıradan <laughs> Türk erkeği uğraşları.
<laughs> Öyle demeyin.
Futbol, basketbol.
Rica ederim, öyle denir mi? Koşuşturmanız çok. Bu aralarda galiba yani yeni mezun sayılırsınız. Doğru mu hocam?
Evet, evet.
Şöyle biraz anlatır mısınız kendinizi? Gözlerinin içine bakarak izleyenlerin.
Ben Emir Kılıç, 23 yaşındayım. İstanbul Güngören'de oturuyorum. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünden mezun oldum.
Ne zaman?
Daha yeni işte bu sene mezun oldum.
Bu sene mezun oldunuz.
Evet, bu sene mezun oldum.
Şimdi demek ki herhangi bir aksiyon almadınız. İhtimalleri mi değerlendiriyorsunuz hocam?
Yok, şöyle söyleyeyim, özel hastalarım var. Onlara gidip geliyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Tamam, o İstanbul trafiğinde motor kullanmak Alanya'dan sonra bir
Eziyet.
demenizin sebebini şimdi daha net bir şekilde anladım efendim.
Eziyet.
Pek güzel.
De şöyle arada işte motorla kuryelik tarzı tek tük işler.
Tebrik ederim sizi hocam.
Sağ olun.
Yani hani hiç boş bırakmamışsınız kendinizi. Dur bakalım okul daha yeni bitti falan dememişsiniz.
Yok, zaten Alanya'da öğrenci evi, öğrencilik, hiç boş durmamayı öğrendik.
<laughs> Yetti artık. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Bu arada bize vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Hele ki İlayda Hanım size İzmirlerden kalktınız geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü beyefendinin altında motor var. O 15 dakikada geliyormuş, onu öğrendik. İnşallah güzel hatıralar bırakacağız her ikinizde.
İnşallah.
Başlasın mı hikaye?
Umarım. Bol şans.
Başlasın. Bol şans.
<laughs>
İkinize birden bol şanslar. Şöyle bir harf tablom var. Hemen çıkıyor karşınıza. Her peteğin içerisinde 6 tane soru, hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Sizin uğrunuzla başlayalım efendim.
O zaman
A harfi için İlayda Hanım zarı döndürdü. Bakın 2 puanlık bir soru geldi. Gayet de basit bir şey. Hızlı olan alır bunu. Demiş ki adını bir Roma imparatorundan alan aydır. A. Yani bir aydır, A harfiyle başlar.
Aralık.
Aralık. Pek Roma imparatoru ismi gibi değil hocam ya. Hangisi daha çok benziyor? Diğeri Augustus, Ağustos.
Ağustos. Evet.
İşte o tam bir imparator ismi. Tamam, ilk 2 puan Emir Bey'in. Şimdi sıradaki B harfi, onun da zarını Emir Bey döndürsün. Çok çok teşekkür ederim. Size şöyle 3 puanlık bir soru okurum. Arka bacakların gövdeyle birleştiği yer. B.
Bacak.
Bacak mı? Yok hayır. Arka bacakların gövdeyle birleştiği.
Bel.
Bel. Bel biraz daha yukarıda hocam. Şimdi siz fizyoterapistsiniz. Bunu tartışmak istemiyorum ama arka bacaklar dediğine göre zaten hayvan bu. <laughs> Bizim fikir tek bacak var.
Hiç aklıma gelmedi hiç.
Şu üçü bir ikiye indireyim. Siz çok değişik bir şey bekliyorsunuz. 3 harfli. Hayvanın arka bacaklarının gövdeyle birleştiği yer. B. Hayvanın nesi? Şu anda vuruyorum. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Nesi hayvanın? Ya ne bileyim işte tavuğun da olur, koyunun da olur, kuzunun da olur, B'si.
Baca.
Bak veganları küstürüyorsunuz. <laughs> İpucu vereceğim derken yapmayın böyle. Tavuğun nesi olur ya B ile başlayan? Tavuğun arka bacağı olmaz da. Vereyim mi bir harf daha?
Bilemedim.
Verin hiç.
Peki o zaman başından veriyorum. Buz der gibi başlıyor. Nedir?
But.
Buttur bu. <laughs> Tamam, ilk peteklerin heyecanı bu. İlk peteklerin heyecanı bir şey olmaz.
Evet.
Bu arada tebrik ederim. 3'ü yakaladık ha. C harfi yine sizin olsun. Dönüyor. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? İki anlamı var. Hem ölmek anlamına geliyor hem güç katmak, yaşamasını sağlamak. C. Buyurun.
Can vermek.
Kesinlikle doğru cevap. 6 yaptınız peteği. Tebrik ederim. Hemen Ç harfine geçelim. İlayda Hanımcığım. Hadi. Sizi biraz motive etmemiz lazım.
Umarım.
3 puan. Nasıl sorulmuş acaba? Uzun ve ince tahta. Ç, Ç, Ç.
Çıra.
Önce basmak lazım.
Çıta.
Bak alır bayılır. Kasasını doldurur. Peteği oldu 9. Sizinkisi daha 0. Halledeceğiz, merak etmeyin. Artık lütfen kendi butonunuza odaklanın. Bunu ben hallediyorum.
Tamam.
D harfinin zarı dönüyor. D harfinden karşımıza 4 puanlık soru geliyor. Nasıl aranız geometriyle?
Çok kötü.
Kötü mü?
Matematik hiç sıfır. Çok bayağı kötü.
Bu ama yani ABC'si. Bir bakın bakalım.
A'sı da yok bende ama. <laughs>
Ölçüsü 180 derece olan düzlemsel açıklık. D.
Nedir hocam?
Düz açı.
Nedir?
Düz açı.
Düz açı da diyorlar da başka bir ismi. Bu dar açı değil, 180 derece.
Dar açı.
Şimdi 360 tam açıydı.
Evet.
Bu da böyle 180 şeydir ya böyle.
Doğrusal açı. Doğru açı.
Doğrusal açı ya da doğru açı. 13 uğursuz derler. İnşallah o tarafa uğursuz, size uğurlu gelir. Bilmiyorum.
Bizim de ailenin en uğurlu sayısıdır 13.
Öyle mi?
Evet.
Göreceğiz hocam, göreceğiz. Burada deniyoruz bunların hepsini.
Şansıma uğurlu sayılarıymış. <laughs>
Buyurun, zar da sizin olsun lütfen. Neymiş? 3 puan değerindeymiş. Okuyalım. Kumaş veya dokumadan yapılmış genel temizlik gereci. E. Nedir?
El bezi.
El bezidir. 3 puan daha. Yok 13 filan kâr etmiyor.
Evet.
20'ye koşuyor. Şu F'yi de bitirelim. Olmadı. Yanınıza geleceğim. Tamam mı? İki kişiye karşı da yarışır bence Emir Bey.
Tamam.
Dönüyor. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Orta Doğu mutfağının vegan menülerinin ne armağan ettiği köfte F. Nedir?
Fellah köftesi.
Fellah köftesi miydi? Vallahi yakın ama başka bir ismi var. Hop hop hop.
Falafel.
Falafel.
Bunu da kaybetmek çok üzdü. Ben hızımdan çok kaybediyorum çok.
Erken başlıyorsunuz.
Evet.
Ondan dolayı oluyor.
Heyecan yaptım, bayağı bastım ben.
Durun çözeceğiz şimdi. Ben, müsaadenizle beyefendiciğim.
Tabii buyurun.
Zaten aldınız başınızı gittiniz. Henüz biz peteğe herhangi bir puan atabilmiş değiliz. Bundan sonra iki kişiye karşı yarışıyorsunuz. Hazır mısınız?
Umarım hazırım, mutfakta kaybedince bir modum düştü ama.
Dönüyor. Merak etmeyin efendim. Bunları başlangıç olarak kabul edelim. 4 puan değerinde G harfiyle başlayan bir cevap nasıl sorulmuş sorusu. Demiş ki aslı olmayan, hakikate aykırı, uydurma, düzmece, yalan. G. Nedir?
Gelişi güzel.
Gelişi güzel olmaz. Gelişi güzel olmaz. Bunların hepsi nokta nokta söylemler. Yani yalan bunlar.
Bilmiyorum.
Yalan bunlar ne değil demek ki?
Gerçek değil. Gerçek.
Gerçeğe aykırı.
Gerçeğe aykırı. İşte öyle bir şey lazım bize. Aykırı yerine bak.
Gerçek dışı.
Ah ah İlayda Hanım. 24 oldu ha. Dur bakalım. H harfinin peşindeyiz. Dönüyor. H harfinden hadi güzel bir soru geliyor. 3 puan mı? Olur. Çok basit bir şey. H'yi bekleyin. Sonra bir çeyrek nefes. Patlatın tokatı. Tamam mı? Gelsin. Bir yere kapatıp salıvermemek. He he he. Ama basmıyorsunuz.
Aklıma
Basmıyorsunuz. Nedir efendim?
Hapsetmek.
Hapsetmek elbette ne kadar da kolaydı. Bana güvenmiyor musunuz?
size güveniyorum. Heyecan yaptım.
Ben biraz hızlı okuyacağım. Belki o sırada yani yakalayamazsanız da bana güvenin, yapıştırın.
Tamam.
Çözülür. Dur bakalım. Önce şu zarı gönderelim. I mı İ mi belirsiz bu zaten. 4 puan değerinde. Demek ki İ. Gelsin de okuyalım.
Eline geçen bir şeyi sahibine bildirmeyerek almak. İ. Nedir?
İzinsiz almak.
İzinsiz almak, evet. Neredeyse onu anlatmışız biz soruda. Hani böyle parayı şeye...
Indira Gandhi.
Indira Gandhi değil. O zaman argo derdik. Bu da böyle teklifsiz konuşma gibi. Durun şu dördü bir üçe indirelim. Bakın ilk kelime iki harften oluşuyor. İkincisi zaten fiil. İşte atmak da olur, itmek de olur, ne olursa olur. İlki ne acaba? Parayı
İç.
iç,
Cep.
iç, <laughs> cep, evet.
Yok.
Yok mu?
Yok, çıkmaz.
Yaktım kırmızıyı o zaman, söndürdüm. Neredeyse buldular.
<laughs> Bulamadım.
Bu pası almalısınız.
Bence de almalıyım ama bulamadım.
İlk kelimeyi buldular. Sonrasında ekleyin bir şey gitsin.
İç etmek.
Parayı nedir?
İç etmek.
İç etmektir yahu. Bak ne oldu? Sıfırı değiştirdik. Tamam, bundan sonrası geliyor. Daha ortasına gelmedik. Vazgeçmek yok. Hadi K harfine. Dönsün bakalım. Siz şimdi görürsünüz. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Un, süt, yumurta, bulgur ile yapılan ufak ve yuvarlak taneler biçiminde kurutulmuş hamura K.
Köfte.
Köfte mi? Köfte değil. Böyle yani küçük küçük yuvarlak yuvarlak. Pek iştah açıcı bir ismi yok.
Kuskus.
Kuskus kesinlikle doğru cevap.
Heyecandan geç.
İlayda Hanım açılıyorlar. İlayda Hanım biraz geç kaldılar.
<laughs> Bayağı geç kaldılar.
Yok yok, o kadar da geç kalmadık. Şimdi güzel zarlar gelirse, siz de böyle üstün bir performans gösterirseniz daha yeni geldik yarışmanın ortasına. Yani buraya böyle geldiysek tam tersi şekilde finale de ulaşabiliriz. 5 puan değerinde dur bakalım nasıl sorulmuş.
Umarım.
Yüksek ve saygın kimseler için alçak gönüllülük göstermek anlamında kullanılan bir tabirdir efendim L. Yani kendileri sağ olsun buraya geldiler. Alçak gönüllülük göster.
Lütfetmek.
Lütfetmek. Ben dedim size açıldı diye.
En sonunda açılacağım galiba.
Vallahi çok güzel oldu. 3 petekte 11'i yakaladınız. Öyle hemen olacak bir şey değil bu. Ha gayret efendim, aynen aynen hiç bozmadan bu ivme güzel ivme. Tam lazım olan şey. 5 puan değerinde hemen okuyorum. Demiş ki şiir, nazım, me. Nedir efendim?
Manzume.
Manzume. Çok serin kanlı. Tabiri caizse çok cool. Vallahi öyle.
Evet, yani kendinden çok emindi gerçekten. Acaba mı demiyor asla.
Olmalı da öyle yarışıyor.
Evet.
Siz efendim biraz telaş yapıyorsunuz, yakışıyor. Hiç sorun değil.
Evet.
Aynen devam. Döndürüyorum zarı. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Süslemek, bezemek, şekiller, figürler işlemek. Ne?
<laughs> Nakış.
Mekmak.
Nakış nasıl?
Yani ne?
Nakış işlemek.
Tek kelime olsun. Hadi birleştirin onu bana. Bir de ses düşmesi falan halledersiniz onları. Yüreğine
Nakş etmek gibi bir şey.
nedir?
Nakş etmek.
Nakşetmek.
Yani bunu sizden daha iyi söyleyebilecek kimse olamaz. Siz de sonuçta beden nakkaşısınız değil mi?
Evet doğru. Biz de nakş ediyoruz.
Dövmeci kendileri. Sizde var mı dövme?
Yok, hayır.
Bende de yok. Düşünüyor musunuz?
Bende bayağı bir var aslında.
Yok, hayır. Düşünmüyorum.
Düşünürsek beraber gideriz bir gün.
Gideriz.
<laughs> Buyurun beklerim.
Neredeydi İzmir'de dükkanınız?
İzmir'de Karşıyaka tarafında.
Tamam, Alfa Petek'ten gelene %10 indirim.
Tamam. Söz.
Böyle de Kayseriliyim.
<laughs>
Haydi dönsün. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Evet, tamam, peki gibi bir onama sözüdür. O. Hocam, okey.
Okey.
Yabancı kökenli değil.
Benim de aklıma.
Olur.
Olur. Çok yakını. Zamanı değiştirin yeter.
Oldu.
Oldu bitti. Keşke siz de katılsaydınız aramıza. 35 yaptılar çünkü bu arada. Buyurun bakalım, ikinci satır bitiyor.
İzmir 35. Evet.
Tamam, o zaman sizin. Buyurun.
<laughs> Şu an.
P de zaten soyadınızın baş harfi.
Evet.
5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Maymun ve maymunun akrabayı talukatının bilimsel sınıflandırmadaki adıdır. P. Aldılar.
Primat.
Primat kesinlikle doğru. Hem serin kanlı hem hızlı.
Evet bayağı.
Vahşi batıda yaşasaydınız efsane olurdunuz beyefendi.
Ben kötü davrandım biraz. Kusura bakmayın.
Rica ederim efendim, o sert seviyor. Devam. R harfinin zarı dönüyor. 4 puan nasıl sorulmuş? Letonya'nın başkenti R.
Riga.
Hocam vallahi tebrikler. Nefes bile almıyor dediğiniz üzere.
<laughs> Çok da evet.
Kendinden çok emin. Biz böyle yarışırken bir taraftan da Emir Bey'i öve öve nereye kadar ilerleyeceğiz ya?
Ben burada heyecanlanıyorum. <laughs> Evet.
Lütfen odaklanalım artık. Halen siz bitti demeden bitmez. Halen şansımız var. Dönüyor. 6. Her şeyi değiştirebilecek bir puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki yemek odası anlamında Fransızca kökenli bir sözcük. Biraz da gerilerde kaldı, kabul etmek lazım. S. Eskiden mesela evleri filan pazarlarken emlakçılar derlerdi ki salon,
Salomanji.
salon şey. Siz de biliyordunuz.
Geldi geldi ama benim hızım yetişmedi evet.
Geldi ama şunu yakalayamadık. Canımız sağ olsun.
Ben dün aslında bilgi yarışması oynarken şıklarda vardı. Sorusu böyleydi ama aklıma gelmedi böyle görünce.
Yakaladınız. Bir yerde lazım olur diye de hemen dağarcığın içerisine attınız.
Yani.
Maşallah ulaşmanız da zor olmuyor. Neredeydi bu demiyorsunuz yani. Tebrik ederim efendim.
Orada da soğukkanlısınız gerçekten.
Evet, pırıl pırıl bir zeka. Buyurun şey harfine. Dönsün. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Jaluzi. Bunun Türkçe kökenli adı nedir acaba? Şey. Jaluziyi biliyoruz değil mi o hani?
Hı hı.
Evet.
Ona nasıl bir isim verilmiş olabilir? Ne iş görüyor?
Dilimin ucunda.
Neye benziyor? Aslında çok yaygın kullanılan bir tabir değil. Kabul etmek. Buyurun.
Şerit perde.
Hocam.
60'a koşuyor. 60'a koşuyor, korkutacak herkesi geldiğinde buraya tekrar. Buyurun bakalım T harfine.
Bence de.
Zarı dönsün. T harfinden 4 puanlık bir soru. Okuyalım onu. Tedirginlik yaratma ve rahatsızlık verme. T.
Telaşlandırma.
Telaşlandırma. Hayır. Çok daha kısa bir cevaba ihtiyacımız var bizim.
Tehdit.
Tehdit. Evet, o da tedirginlik yaratır, rahatsızlık verir ama telaş mı?
Telaş.
Telaşa taktınız ya. Telaş değil. Hani beni ne ediyor? Sözleriyle, hareketleriyle, tavırlarıyla tedirgin ediyor.
Tedirgin.
O tedirgin orada duruyor.
Doğru.
Tedirgin oluyorum çünkü o beni şey ediyor. Sokakta yürüyorum, sokakta şey ediyor. Eve gidiyorum, evde. Sözle, elle, her türlü.
Taciz.
Taciz 4 puan değerindedir.
Basit olunca daha zor biliyoruz.
Of, lanet olsun öyle kelime zaten.
O kadar basit olamaz. Evet.
19'un üzerine çıkacağız. U harfiyle hem de çok uzakta değil. Hadi gelsin. Döndü dolaştı, 4 puanlık soruda durdu. O zaman özür dilerim, U değil Ü'ymüş bu. Okuyalım. Bölüp dağıtmak. Ü.
Basayım ama <laughs> gelmedi.
Çıkmaz mı? Eski bir kelime ama hani bölüştürmek. Söylenişi de benzer. Ü1. Ü2 gelmez mi?
Gelmedi.
O zaman Ü3 dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Hocam 4'ü indirdim 3'e.
Yok, benden de çıkmaz.
Evet, eski bir kelime daha önce karşınıza çıkmamış olabilir.
Düşündüğümden uzunmuş, evet. <laughs>
Uzun uzun. Sonu zaten mekmak. Bölüştürmek gibi bir şey arıyoruz aslına bakarsanız. Nasıl başlıyor? Çok özür dilerim. Ülen der gibi başlıyor. Bölüştürmek, üleştirme.
Üleştirmek.
52, 55'i yaptılar, 57. İnat edelim, 60 yaptırtmayalım ona. Zaten yani başından A'dan Z'ye her petekte ayrı ayrı övdük. Siz ayrı övdünüz, ben ayrı övdüm.
Evet, evet.
Yeter artık değil mi? Hadi buyurun. Zar da sizin olsun İlayda Hanım. Bana ekip olduğumuzu hissettirin. Geliyor.
Umarım.
Neymiş? 3 puan değerinde. Hemen okuyalım. İskambil'de jön kağıt ve... Basın basın basın. Erken bastınız.
Vale.
Nedir nedir?
Vale.
Elbette odur. Biraz da centilmenlik yaptı ya, hadi neyse.
Çaktırmayalım.
Çaktırmıyor bir taraftan da.
Kamera belki görmemiştir. Çok şey yapmasak öyle.
Görse de güzel olur. Bir şey olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun Y harfine efendim. Dönüyor. 2 puanlık soruda duruyor, hemen okuruz.
Abartılı övgücü. Y. Bizim size yaptığımız şeyi sordular bize. Abartılı övgücü.
Var.
Y. Nedir?
Yerlemek.
Yerlemek değil. Yok.
Siz öyle yapınca yerlemek seni.
<laughs> Evet. Ya. Aslında metaforik olarak o da olabilir ya. Bu ama daha yaygın kullanılır yani. Hani bir şey çekmek.
Yağ çekmek.
Onu çekene
Yağcı.
yağcı derler. 2 puan değerindedir. Bizi de doğruca son soruya ilerletir. Z harfi, o da sizin olsun İlayda Hanım. Buyurun.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bu karşılaşmanın son sorusu 4 puan değerinde olacak. Demiş ki, birbirine bağlı mağazalardan oluşan satış birimi dizisi. Z, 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 Z. Burası bastı.
Zincir mağaza.
Ve de sizi tebrik ediyorum. Belki kazanamadınız ama 60'ı yaptırmadınız.
Evet, inat ettim ama çok başarılıydı zaten.
Hakikaten çok başarılıydınız beyefendi.
<laughs> 60, çok tebrik ederim
Ben de
Tebrik ederim sizi.
gerçekten.
tebrik ederim. Sağ olun.
Şimdi karşınıza Sena Hanım gelecek. O da çok başarılı. Hakikaten gözleri böyle velfecir okuyan bir <laughs> hanımefendi, sizin kadar olmasın. Sonuç itibariyle ne yaşanacak koca bir soru işareti hiç bilmiyorum. Ama ondan önce şunu armağan etmek istiyorum. İzmir'e dönerken size yol arkadaşı olur.
Çok teşekkür ederim.
Bir de sizi burada tekrar görmek istiyorum. Çünkü daha yeni attınız heyecanınızı, acemiliğinizi, yarışma bitti.
Evet, <laughs> son anda bir.
Bir daha yarışırız biz. Ne dersiniz?
Yarışırız. Çok eğlenceliydi. Çok teşekkür ederim herkese.
Ben de teşekkür ederim. O zaman birlikte kazananı bir daha alkışlayalım.
Çok sağ olun.